Biz anamızdan, biz babamızdan böyle gördük deyip birisi ayrı bir dünya, diğeri ayrı bir evlilik aile modeli kurmaya çalışır. Aman dikkat! Gördüğünüz dizilerde, gerçek hayatta, kendi ailenizde ve dışarıdaki pek çok ailede gördüğünüz ve duyduğunuz aile modellerini bilip, özümleyip siz ne istediğinizi beraber yeni cumhuriyeti, yeni aileyi, toplumun en küçük ve en temel yapı taşını kurmanız gerekiyor. Eğer bu konuda bir sorun yaşıyorsanız, gerek bu yapının kabasını kurarken, gerek iç mimari ve dekorda bizlerden faydalanabilirsiniz. Hoşça ve dostça kalın. Kendinizle, sevdiklerinizle ve karı koca olarak birbirinizle barışık kalın. Size bir telefon kadar yakınız.